Ve bu geceki ilk konuklarımız Gülşah ve Ender Alkoçlar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Saba Hanım.
Bu karı koca ilk yayınınız değil mi beraber? İlk canlı yayınınız beraber.
İlk defa çıkıyoruz.
Heyecan var mı?
Ben de çok var, öleceğim birazdan.
<laughs> Şaka mı gerçek mi? Bütün İstanbul'a mesaj çekilmiş bu akşam burada olduğumuza dair.
Şaka canım. Ya bir iki bin kişiye falan gönderdim.
<laughs> Geri dönüşler oldu mu?
Oldu. Yani bir yirmi tane çıkma teklifi aldın sen benden.
Hadi.
Tabii dolaylı yoldan.
İnanmıyorum. E hadi neredeler?
E kısmet, sonra konuşuruz.
Niye Ender'e söylüyorsunuz bana söyle? Tanışmıyor muyum acaba? Siz bakın benim aklıma bir fikir geldi. Evde yemek yapın. Tamam mı?
Peki.
yirmisi birden. <laughs>
Tamam. Seçelim aradan.
<laughs> Tamam.
Var ya öyle yarışma programları falan. Ben de oradan.
Evet. İzdivaç yapalım veya şeyde.
Ha izle.
Öyle öyle program olsun.
Ha, ha. <laughs> Alkoçlar'da izdivaç.
<laughs> İzdivaç diye.
Evet ya.
<laughs> Zuhal'i de çağırırız.
Çok iyi olur vallahi.
Süper olur yani.
<laughs> Evet.
Şimdi kaç yaşındaydınız tanıştığınızda? Siz kaç yaşındaydınız, siz kaç yaşındaydınız?
Evet.
Gülşah mı cevaplıyor yani?
Hadi Gülşah.
Hadi söylüyorum. on dört yaşındaydım tanıştım Ender'le.
Nasıl tanıştınız?
Ender de on yedi yaşındaydı.
Nerede?
Her sene Uludağ'a giderdik klasik. O gittiğimiz sene işte kayak kayıyoruz. Beceren pistinde. Ondan sonra baktım Ender de kayıyor. Ama ben Ender'in Ender olduğunu tabii bilmiyorum. Çok güzel kayıyordu. Durdurdum onu. Dedim ki e, yani ne kadar güzel kayak öğretmeni misiniz dedim.
Aa.
Şu dedi arkanda gördüğün otelin sahibiyim ben dedim. Hangi otel dedim, ben otel göremedim arkama baktığımda.
Ay nasıl göremedi yani? Çok küçüktü de mi göremedi havasında söylüyorsun?
<laughs> Çok küçüktü, doğru söylüyor.
Aa. <laughs>
<laughs> Siz mi uzaktaydınız acaba biraz?
E herhalde gözleri bozukmuş. Ben şimdi fark ettim Gülşah.
Nasıl o sırada da hani bir hanım yanına geliyor, ne kadar güzel kayıyorsunuz, kayak hocası mısınız diyor.
Evet.
Bir anda da şu otelin sahibiyim mi?
E ne bileyim ya, etkilerim falan diye düşündüm herhalde ama herhalde başarılı olmuş ki.
Var mı böyle bir şey Sabah yani?
Evet baksana o.
Yani evet.
E başarılı olmuş işte, oteli büyüttük onun için şimdi görebiliyorum artık.
<laughs>
<laughs>
E, ilk diyalog böyle başladı.
Öyle başladı.
Başka bir cümle yok mu? Bir, hani cool muyuz?
Çok.
Ya cümleler var tabii de e, birazcık şu anda herhalde RTÜK falan problem olur diye <laughs> şey yapmıyorum ben mevzuya.
Kesik kesik. İlk tanışma cümleleri rütüklük mü?
Tabii tabii. Çünkü bana küfretti. Biz, o beni tanımıyordu. Evet ben e, ben aslında Gülşah çok küçük yaşlardan beri peşindeyim. O bilmiyor tabii mevzuyu.
Ha e hadi esas malzeme buradaymış.
Tabii tabii.
<laughs>
Şimdi rezil
Ya,
E,
olacağız.
e, ama bayağı o işte o filmler çeviriyordu ya Gülşah, bir ufak
<laughs>
e, dedin mi mesela seyrederken bu kız bir gün benim karım olacak filan?
filmler çocukken. Bir gün hep diyordum onu zaten.
Aa,
Tabii canım. Her gün söylüyordum yani öyle bir. Tabii bayağı bir.
Hadi nasıl tanıştı? Ya ilk o, o zaman şeyi anlat. Çok eskiye geri dön.
o kafaya koymuş ve yola çıkmış.
Evet, evet.
Ondan sonra ilk senin gittiğin anda bak otel demiş. <laughs>
Ya.
Zaten haber veriyormuş onların adamları seninki geldi diye.
Tabii şimdi Gülşah büyük, o başka bir otelde kalıyorlardı onlar, bizde kalmıyorlardı. Oranın da bir müdürü var. Bizim müdürü arardı onlar her geldiğinde.
İşte sizinki, sizin gelin geldi. Yani ifade de böyle Uludağ oteller arasında.
Aa, ee.
Tabii. Ama o be, işte altı yedi yaşında, ben de herhalde sekiz on yaşında falanım. Yani o kadar eski tabii.
O kadar küçükkenden.
Evet, o kadar küçükkenden başlıyor aşkımız.
Sonra sekiz on dört yaşına kadar sabrediliyor.
Sonra
Gelinle tanışılmıyor yani.
evet. <laughs> Tanışılıyor, tanışılıyor.
Ey,
Çocuk oyun odalarında tanışılıyor. Uludağ'da meşhur çocuk oyun odaları vardı otellerin. Arada da sinema seyrederdik. Hep böyle ben oradan saçımda işte bir yapışmış ciklet, üzerimde bir çikolata parçalanmış falan öyle çıkardım. Meğerse Ender'miş bütün bunları yapan, dikkat çekmek için.
o bendim. Yani.
İyi gösteriyorsun sevginizi.
E biraz, hayır yani şimdi sonuçta dağcıyız ya, böyle bir yere kadar hani bir şeylik var sonuçta, yani bir dağ ortamı var yani meselede.
<laughs> Bir dağcılık.
Ya bir hani ne derlerse işte.
<laughs> Anladım.
<laughs> Aşırı takıldığımız yerler.
Anladım, anladım, anladım.
<laughs>
<laughs>
Şeyi anlat Ender esas Sabah'a. Paten pistimizi.
Ha benim böyle çok köpeklerim vardı. Köpek hastasıyım ben halen de.
Ama daha küçük, daha şeysiniz değil mi?
Çok.
Flört ediyorsunuz.
Tabii tabii ben
Çok. Çok küçüğüz.
Peki bir şey...
flört etmiyoruz da.
Flört bile etmiyoruz o dönem.
O beni tanımıyor ki. Ben ediyorum ona flört.
Ha, daha da daha önce ya, bu
Daha.
Tabii.
tanışmadan önce.
Evet.
E.
Öyle bir buz pateni pisti yapmışlardı otelin bir bahçesine. Doğal. Suluyorlar geceleri, buz tutuyor. Buz pateni yapıyorlar. İşte Gülşah da tabii Hülya Koçyiğit'in kızı. O patene gelecek diye bizi attılar oradan. Ben de onu bekliyorum, patene gelecek. Ben de böyle varyasyonlar kendi kendime yapıyorum falan. Ben de kızmıştım. Bütün bir köpek sürüm vardı. Belki yedi sekiz tane. Hepsini iplerle topladım, getirdim. Yukarıdan aşağı piste attım. Tabii köpekler bağırıyor bilmem ne.
Sen pistesin. Pisteyim, köpekler bağırıyor, ben bağırıyorum, e, öğretmen bağırıyor hepimize, Ender'i azarlıyor falan ama şöyle bir baktı aşağı yani beni almazsanız olacağınız budur gibilerinden. Biz de bitirdik zaten paten kaymayımızı.
Ya.
Vay.
Ha yine bir dağcılık var işin içinde tabii.
Evet, çok çok.
Ha köpeğe piste atıyorsun falan.
Güzel, demek ki kadınlar böyle şeylerden hoşlanıyor bir, değil mi?
Evet yani. O...
Sanki böyle bir hareketler.
Ben bilemiyorum onu, kadınlara sormak lazım.
E baksa başarmışsın sonuçta.
Yani.
Neyse sonra sen bu cümleyi söyledin. Benim otel dedi. Sen göremedin oteli.
Evet, sonra sonraki kaynaşmamızda ben nereye gidiyorum ve nerede kalıyorum?
Sonra ne oldu? Nasıl sonra kaynaşma nasıl oldu?
Bakıyorum Ender de oraya geliyor. Bir şekilde kendini gösteriyor bana. O, ama biz o zaman tabii benim yaşım çok ufak, diskoya almıyorlar, işte kendi aralarına almıyorlar. Ben hep yalnız kalıyorum falan, haber yollatıyor bana. Gelebilir diye. Ay nereye gelebilirim ben yani?
E bir rüzgarımız var canım.
Annem var, <laughs> babam var. <laughs>
Belli. E.
Sonrasındaki dönemde de ben yurt dışında okuyordum. O da oraya gelmeye başladı ama sağlık problemlerinden dolayı babasının.
Hmm.
Orada e, flörtümüz devam etti değil mi?
Evet.
Sonrasında da artık evlenelim dedik yani çünkü ben on sekiz yaşına geldim. <laughs> Evet yani.
Sonunda. <laughs> Peki bir dağcı nasıl bir evlenme <laughs> teklif etti?
Ah çok komikti o da.
E, orası daha enteresan. Ben etmedim. Gülşah etti.
Evet.
Aa.
E bak yani on dört, on sekiz, dört sene flört etmişiz. Bana çok geldi <laughs> artık yani evlenmeliydik. Aa, dedim Ender hadi artık evlenelim yoksa beni isteyenler var dedim. Ne? İsteyenler mi var dedi bana. Evet.
Hemen ben de gittim istedim aldım tabii yani. Ne olur ne olmaz belki vardır diye.
Aa, ve on sekiz yaşındayken evlendiniz.
Evet, evet, evet.
Maşallah kaç yıl oldu? Çok yıl oldu.
Çok yıl oldu.
yirmi iki yıl.
Vay.
O evet. yirmi iki oluyor bu sene.
Peki erken böyle genç yaşta evliliği tavsiye ediyor musunuz? Mesela kaç yaşında evlendin Neslihan kızı? O da küçük
O
O yirmi bir.
ev.
yirmi birde evlendi.
yirmi bir yirmi iki.
yirmi, evet.
Ay fena değilmiş.
Annesine göre iyi tabii ama normalde o da küçük evlendi tabii.
O da küçük.
yirmi yirmi iki çok erken.
Yani.
Diğeri için mesela istiyor musunuz ya da tavsiye ediyor musunuz gençlere? Hani aşkı bulduğunuz anda bir an önce evli. Çok da uzatınca orada manası yok.
Yani bence de yani neyi bekliyorsun? İşte tamam seviyorsun ve e, evlenmeye de hazırsan çok da beklemenin bir anlamı yok. Yani tahsilin evet uzun sürüyorsa tabii ki yani kariyer, tahsil çok önemli şeyler bunlar. Ama yani bilmem ben hep kalbimin sesini dinledim. Hiç hesap kitap yapmadım.
Evet, bu, iş, bu işlerde hesap kitapta pek olmaması gerekiyor belki de.
Evet, yani evet öyle.
Doğrudur ben...
Sen ne düşünüyorsun? Çok sessiz <laughs> kaldın Ender'cim.
Ya şimdi...
O hesaplı kitaplı gitmiş, baksana küçükten yatırım yapmış.
<laughs> Hesaplı kitaplı.
Ya, ya erkeklerle kadınlar bu işlerde biraz daha farklı şeyler hissediyor galiba. Yani biraz daha kadınlar duygusal, erkekler biraz daha herhalde mantıklı düşünüyor gibi geliyor. Onun için erkek biraz daha geç evleniyor.
Ha, mantıktan dolayı yani.
Ya bir bakıyor işte bir sağa sola gidiyor, geliyor, geziyor, tozuyor falan öyle bir durum oluyor herhalde yani.
Bekarlıktan değil yani.
E tabi haliyle. <laughs> Peki e, evlenme teklifini sen ettin, ondan sonra kabul edildi, kız istendi, gayet güzel bir şekilde düğünler yapıldı filan. Kaç yaşında anne oldun?
Hemen. Hemen yani evlendim Ocak ayı.
seksen sekiz Ocak evlilik, seksen sekiz Aralık Neslihan.
Aralık'ta. Evet. Hemen.
on bir ay sonra yani.
Aa ne güzel.
Evet, evet, evet.
Aa süper olmuş hepsi.
Tabii tabii.
Bir anda genç anne filan.
Çok yani.
Peki oyunculuğu Ender için mi bıraktın?
Hayır, yok.
O çok erken bıraktı.
O evet daha erken bir dönemde bıraktım.
Hayır mesela Ender olmasaydı hayatında ya da sen hiç karıştın mı? Hayır oynamayacaksın istemiyorum öyle bir şey.
Ama ben Gülşah'ı tanıdığımda zaten o e, çok önceden, yani çıkmaya başladığımızda çok önceden çevirmişti o filmleri.
E tamam canım, belki büyüyünce gene çevirebilirdi.
Çocuk filmi. Ya benim için fark etmez isteseydi. O kendisi istemedi. Hiçbir zaman öyle bir niyeti olmadı yani.
Evet yani okul hayatında e, oldukça yoğun ve baskılı bir dönemden geçiyorsun. Baskı görerek okuyorsun. Benim ise... <laughs>
Suratındaki ifade aynı biliyorsun. Biraz seyredelim mi o?
Evet.
Şöyle tenekeden bir kutu. Oldu mu? Oldu. Kaymak, sen de bir kartona yazı yazarsın. Yazıyı okuyanlar kulübe para topladığımızı anlarlar.
Yazarım.
Sonra da sinemada konser veririz. Oldu, veririz. Aman ne kadar çok kibrit çakmışsınız böyle. Boyacı Spor adına hepinizi öperim. Şimdi muhteşem konserimizi önce bir kantoyla açıyoruz. Bu fasulye on beşe çıktı. Bu fasulye on beşe çıktı. Hem kaynattı hem Hem kaynattı hem oynattı. Gülşah yandan yandan, severler beni candan. Gülşah yandan yandan, severler beni candan.
Seyrediyor muydun bunları?
Ee, sonradan seyrettim de o zamanlar pek bilmiyorum yani. O zaman ilgi alanım farklıydı yani o yaşlarda.
<laughs> E sen de ondan üç yaş büyüktün, orada beş altı olsa.
Ama o fark ediyor tabii o zaman.
Ha. Anladım ben seni. <laughs> Ne kadar çok benziyorsunuz annenle ama ve gerçekten de ifade falan da senin o küçüklüğünde şu andaki halin, o gözlerinin bakışı falan hiç değişmemiş.
Benziyoruz değil mi? Öyle diyor arkadaşlarım da hep aynı ifaden diyorlar. Hiç değişmedin diyorlar.
Böyle seyredince falan ne hissediyorsun kendine?
Ya ne kadar enteresan diyorum bu kadar yani böyle bir çocuk Allah Allah bu ben miyim falan hala böyle inanmakta zorlanıyorum. Bazen dalıyorum filmin içine. Nasıldı acaba hatırlamaya çalışıyorum. Ço- bazı şeyleri çok net hatırlıyorum. Ee, ama yani hoşuma gidiyor. Güzel bir çocuk filmi olduğunu düşünüyorum. Seyrederken keyif alıyorum.
Güzel canım, ne güzel. Hepsi sonradan anı yani.
Evet, anı olarak.
Torunlarına falan seyrettireceksin.
E tabii tabii tabii.
Düşünsene anneanneniz ne yapmıştı diye.
Yani ona inanamıyorum. Düşünsene. Anneanne olmuşum onlara seyrettiriyorum.
Anneanne o. E yani herhalde olursun yakında.
E yani eee, <laughs>
Genç anne, genç anneanne.
Ya ben çok isterim.
Dede, ay sana dede. <laughs>
Ya ne güzel olur.
Dede tabii güzel olur.
Şeyi bozarız yani dede yaşlı filan o formatı bozarız biraz.
Genç dede.
Tabii genç dede yani. Dedenin böylesi de var.
Böylesi de var değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ya ne güzel.